Herkese merhaba. Videoya başlamadan önce emeğimizin karşılığı olarak kanalımıza abone olabilir ve en güncel olaylardan haberdar olmak için bildirimlerinizi açabilirsiniz. Hindistan'da özellikle yaz mevsiminde etkili olan muson yağmurlarıyla birlikte meydana gelen sel felaketlerine yıldırım düşmesi kaynaklı can kayıpları da ekleniyor. Ülkede aynı gün içinde farklı eyaletlerde meydana gelen yıldırım çarpması sonucu 50'den fazla kişi hayatını kaybederken ölenlerden bazılarının tarihi bir kulede selfie çekmeye çalışan kişiler olduğu açıklandı. Hindistan'ın kuzey vilayetlerinde yıldırım çarpması sonucu 50'den fazla kişi hayata veda etti. Yıldırımdan en çok etkilenen Uttar Pradesh vilayetinde ölenlerin çoğu kadın ve çocuklardan oluşuyor. Komşu vilayet Rajasthan'da da çok sayıda kişi yıldırım çarpması sonucu hayatını kaybetti. Ölenlerden 11'i Jaipur'da 12. yüzyıldan kalma bir anıtı ziyaret ediyordu. Grup, yağmur yağarken anıttaki gözetleme kulesinin tepesinde selfie çekiyordu. Hindistan Başbakanı Narendra Modi hayatını kaybedenlerin ailelerine taziye mesajlarını iletti. Resmi verilere göre her yıl yaklaşık 2000 Hindistan vatandaşı yıldırım çarpması sonucu hayatını kaybediyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.